Merhaba güzel insanlar, Sihirli Tarot kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, ileri seviye enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Kolektifim ve bütünün hayrına alan açmak için farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumalarıyla karşınızdayım. Bu videomda Yay burcuna niyetle, Yay burcuna niyetle bir aylık, önümüzdeki bir aylık sürecin genel e, aşk ve ilişkiler alanındaki genel enerjilerine bakacağız. Bakalım yay burçlarının anın enerjisinde aşk ilişkiler alanında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler ve potansiyeller nelermiş? Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler her neyse kartlarımın alanında da bu enerjiler ve gündemler belirir. O yüzden uyanı alıp uymayanı lütfen iptal ediniz. Önemli olan bu açılımlarda belli farkındalıkları yakalayabilmek. Benim bu açılımları yapma amacım da o, kolektifin alanında bu farkındalığı yaratmak, kendi özdeğer, öz e, saygınız üzerinde ve sihirli frekansın enerjileriyle de bu alanları temizlemek, kolektifin alanında yer açmak. O yüzden siz de bunları dinlerken bu farkındalıkla dinlerseniz size de katkı olur. Hayatınızın dinamiklerinde buradan birkaç cümle belki ışık yakacaktır veya enerji alanınız temizlenerek ilahi olarak hakkınızsa o alanda şifalanma yaşayacaksınızdır. Bu açılımın sonunda bir de soru cevap kartlarından üç tane cevap seçeceğim. Aklınızdan bir soru tutabilirsiniz. Aklınızdaki kişiyle ilgili de tutabilirsiniz. Sonra da açılımın sonunda bir numara, iki numara, üç numara diye seçerek cevabınızı dinleyebilirsiniz. Bir de aralarında ikiz alev bağlantısı olduğunu düşünenler ikiz alevlerle ilgili üç tane kart çekeceğim. Onda da aynı şekilde seçtiğiniz kartın mesajını dinleyebilirsiniz. Yay burçlarına niyetle önümüzdeki bir aylık aşk ilişkiler alanındaki potansiyelleri görmeye, en doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Bakalım neler olacakmış yay burçlarının hayatında. Oy oy oy, bu enerjiler ne? Hmm. Devam edelim bakalım.
Evet, birazcık yay burçlarının heh, birazcık düzelsin ama yay burçlarının ilişkiyle ilgili mesela duygu kartı tek bir tane gelmiş. Aşk ve ilişkiler alanına bakıyoruz. Duygu kartı sadece bir tane gelmiş. O da negatif e, enerjiler barındıran kartlar. Bakalım cehennemin kapıları, yay burçları ve kahkaha. Bakalım neler olacak. Şuradan da melek mesajını açalım. O da bize bir mesaj versin açılımın sonunda. Şimdi burada e, duygu kartlarından daha çok mücadele kartları var. Yani ilişkileri içerisinde çeşitli mücadeleler veren, e, ego savaşları yapan veya e, birbirlerine yaptıkları haksızlıklarla ilgili e, içine düşürdükleri kaotik durumlar yaşayan çok fazla gündemler var ama e, bu gündemlerin birçoğu can sıkıcı gündemler gibi gözüküyor. Bir kere adaletle ilgili konularda e, gündemleri olacak olan yay burçları var. E, mahkeme konuları, boşanma olabilir, nafaka olabilir, ne bileyim bir sözleşme, bir şartname veya e, ilişkiler özel ilişki alanında olmaz da işle ilgili alanda. Çünkü hem aşk hem ilişkiler alanındaki e, enerjilere bakıyoruz. Bu sebeple aile içerisinde bir adalet olabilir ya da kendi içinde bir adalet duygusu çalıştırma olabilir. Haklıya hakkını teslim etme, haksıza haksızlığını e, ifade etme gibi bir adalet arayışı veya adaletle ilgili konularda e, gündemleri olan yay burçları olabilir. İlişkiler alanı olduğu için iş ve e, sözleşmeler alanında olabilir. İşle ilgili alanlarda bir takım sözleşmelerden kaynaklı e, adalet peşinde olanlar ya da gündeminde mahkeme konuları, dava konuları olanlar olabilir. E, veya evlilikleriyle ilgili ya da ciddi ilişkileriyle ilgili bazı e, resmi olarak veya şifai olarak adalet arayan kişilerin enerjisi olabilir. Yani adalete hesap vermek zorunda olan kişiler de olabilir. Çünkü burada kupa beşlisi kartı e, duygularıyla ilgili e, üzüntü içerisinde olan, hayal kırıklığı içerisinde olan ve e, terk edilmiş olan e, yay burçlarından haber veriyor. Bazıları da gitmek zorunda kalmış. Yani kılıç altılısı gitmek zorunda, ilişkilerinin içerisinden gitmek zorunda kalmış olan yay burçları var. Yay burçlarının çoğunluğu ayrılıyor mu ilişkilerinden ya da boşanıyor mu veya flörtlerinden, sevgililerinden ayrılıyor mu? Yani burada hep hem zorlayıcı kartlarda ayrılık enerjisi var, hem duygu kartı bir tane gelmiş, onda da ayrılık enerjisi var. E, terk edilme, ayrılma, aldatılma, e, bu tip eylemlerde e, eylemler içerisinde olan enerjiler varmış gibi gözüküyor. Yine e, yay burçları bir eğitim veya bir e, kurs veya bir seminer veya bir şey gibi böyle bir toplulukların olduğu alanlarda, burada da topluluk çıkmış, burada da yine öyle bir durum var, sanki bir eğitim alanı gibi. E, orada yeni tanışacakları kişilerle e, bir e, yeni karşılaşmalar, tanışmalar veya yeni bir ilişkiye başlama gibi bir e, potansiyel doğabilir bu ayın içerisinde. Çünkü topluluklar içerisinde e, özellikle gözüküyor bu tanışmaların. E, dolayısıyla bu, eğer hayatımızda birisi yoksa ve e, hayatımızda birinin olmasını istiyorsak daha fazla insanın olduğu, sosyalleşildiği, toplulukların olduğu alanlarda e, çokça bulunmak, böyle fırsatlar olur, oldukça bu fırsatları kaçırmamak, e, bunun için gerçekten e, büyük potansiyeller barındırıyor. E, bazı yay burçları da <laughs> özgürlüğün tadını çıkarıyor. Zorlayıcı bir ilişkinin içerisinden çıkmış olabilirler veya e, ayrılmış olabilirler. E, bundan dolayı da gerçekten e, özgürlüğün tadını çıkaran yay burçlarının da enerjisi buraya yansımış. Kendi kendilerine mutlu olduklarını görüyorlar. Yani e, belki de şu ana kadar yapamadıkları ne varsa onları yapabilecek bir fırsat olarak da görüyor olabilirler. Ee, devam eden ilişkilerle ilgili alanlarda da zorlayıcı etkiler var. Devam eden ilişkilerde e, ayrılıkların olması potansiyeli çok yüksek. Hem zorlayıcı enerjiler var. Yani mecburen gidişler de var. Hani isteye isteye değil de karşı tarafın sevgisi bittiği için e, gidenler de var. Bir de <laughs> gitmesi, bitmesini istemeyip karşı tarafın gittiği, her ikisi de mevcut. Yani bazı beni izleyen yay burçlarının bazıları kendileri bitirecek ilişkiyi, bazı yay burçlarının da karşısındaki partnerin e, istememesi üzerine ilişki sekteye uğrayabilir. O ilişkinin içerisinden istemeye istemeye gitmek durumunda kalabilecek potansiyeller de alanda açığa çıkmış. Kalp çakrayla ilgili tam da duygu, aşk, ilişkiler alanını ilgilendiriyor. Bu alanda bir şifalanma mutlak suretle gerekiyor. Çünkü bu alan zaten direkt aşk hayatınızla ilgili, ilişkilerle ilgili alanda ki potansiyellerinizi ilgilendirdiği için bu alanda olabilecek e, blokajlar bundan sonraki süreçteki tüm potansiyellerinizi de etkileyebileceği için potansiyellerden de öte e, içeriye hapsedilen bazı duygular e, fiziksel rahatsızlıklara da e, yol açabileceği için bu alanda çeşitli şifa çalışmaları veya arınmalar yapılması gerekiyor. E, ilahi adalet her neyse, burada adalet arayışı içerisinde olanlar için söylüyorum. İlahi adalet her neyse bunun bu ayın içerisinde e, tecelli edeceğini, gerçekleşeceğini de söyleyebilirim.
Şuraya bir şifa enerjisi çalıştıralım ki buradaki kalp çakranın durumu e, desteğe ihtiyaç hissediyor. Yine altın tutan kadın e, formunda yay burçlarının e, ilişkiler alanında parayla olarak e, parayla ilgili gündemler ilişkileri çok etkileyecek veya parayla olan gündemler ilişkilere yön verecek ya da ilişkinin içerisinde para e, önemli hale gelecek, öyle söyleyebilirim. Ancak yay burçları öz, üzülmesinler. Çünkü çiçeklenen bolluk kartıyla beraber ay içerisinde, önümüzdeki bir aylık sürecin içerisinde türlü destekler ve fırsatlarla e, karşılaşıp belki satmak istedikleri bir şeyi rahatlıkla satabilecekler veya akıllarında hiç olmayan e, bir e, sürpriz gelen bir gayrimenkul olabilir veya bir toplu para olabilir. Bunun gibi e, konularla ilgili çok fazla şansları olacak. Yani ilahi olarak o destekler geleceği için parayla ilgili konularda e, yay burçlarının destekleneceğini ama ayın e, şu an beni izlediğinizden iki hafta sonra, belki de üç hafta sonra bu etkilerin de ortaya çıkabileceğini e, söyleyebilirim. Yine takdir onay beklentisi olan yay burçları var. Yani etrafındaki ilişki, sosyalleştikleri insanlar için, ailesi içerisinde olabilir, çalıştığı iş yerinde ya da e, karşı partnerleri alanından takdir ve onay beklentisi içerisinde olan bazı yay burçlarının enerjileri var. E, bu enerjide çok fazla kalmamak, e, enerjinizi tüketmemesi açısından önemli. Siz kendi içinizde öncelikle o takdir edilesi duruma gelip sonra kendi içinizde o takdiri kendinize verdiğinizde zaten etraftan da o takdiri alabilecek enerjilerde olacaksınız. Burada sıkıntılı olan şey e, kartlardan birisi cehennemin kapıları. Şimdi öyle adımlar atmış olabilir ki yay burçları e, ilişkiler alanında, aşk ve ilişkiler alanında öyle adımlar atmış olabilirler ki düşünmeden e, bu yaptıkları eylemler veya adımlar onlara e, bu hayatı cehenneme çevirecek kadar e, zorlayıcı etkiler yaratmış olabilir. Dolayısıyla dönüp bir kendi adınıza e, alanda nasıl adımlar attınız, neler yaptınız veya bu karmik bir bağlantıda olabilir. Size ait bir e, durum, enerji değil, e, atasal rezonanslar halinde olduğunuz ve karma borçları ödenirken biliyorsunuz sonraki kuşakları da etkiliyor karma borçları. Belki de siz daha önceki dönemlerde yaşamış olan atalarınızdan bazı karmaları devralmış olabilirsiniz ve neden yaşadığınızı bilmeden bu hayatın içerisinde ilişkilerle ilgili ya da aşkla ilgili kısır döngü halinde problemler yaşıyor olabilirsiniz ve bu size cehennemdeymiş gibi bir etki yaratıyor olabilir.
E, kahkaha kartıyla beraber neşelenecek, e, mutlu aile veya sevdiklerinizle beraber, flörtlerinizle beraber veya işte aile üyeleriyle, arkadaşlarınızla beraber geçireceğiniz ay sonuna doğru keyifli, neşeli ortamların olabileceğini ve e, topluluklar içerisinde bir araya geldiğinizde e, güzel organizasyonlar, kutlamalar e, yapılabilecek. Belki iş ortamında veya aile ile ilgili alanlarda belki böyle etkiler yaşama potansiyeli olan yay burçları da olabilir. Bakalım yay burçlarına, şu cehennemin kapılarına da bir şifa çalıştıralım ki burası cennetin kapıları olsun yay burçları için. Başka var mı? Evet, şuraya da çalıştıracağız. Kılıç altılısı ve kupa beşlisine de çalıştıracağız. Şifalanacak çok fazla alanınız var sevgili yay burçları. Bir sürü alan açığa çıkmış. Bakalım meleklerimiz bu alanı nasıl destekleyecek? Burada yeni enerji hiç görmüyorum bu arada. Onu söyleyeyim. Sadece şurada bir yeni enerji var topluluklar içerisinde. Genelde eskiden gelen e, biraz kaotik, enerjisi ağır bir açılım. E, daha çok böyle ders alanları gibi, dersler alınan alanlar gibi bir e, enerji veriyor bana. Şimdi meleklerimizle ilgili bakalım nasıl bir mesaj gelmiş. Evet, meleklerimiz yay burçları için diyor ki, kapana kısılmışlık yanılgısı, özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkma. Şimdi sevgili yay burçları, herhangi bir durum yaşanıyorsa, belki burada mahkeme durumu, belki buradaki ayrılışlar, belki buradaki terk edilişler, bunlar size bir kapana kısılmışlık hissi yaratıyor olabilir. Buradaki cehennemin kapıları da aynı şekilde. Dönüp bir olayları değerlendirip attığınız adımlara bakarak telafi edebileceğiniz şeyler varsa onları da düzelterek veya affedeceğiniz durumlar olursa ya veya affedilmeyi umduğunuz durumlar olursa uyuşmazlıkların giderilmesi için buradaki adalet kartıyla beraber adaletin sağlanması ile ilgili veya burada takdir beklentisiyle ilgili e, duygulardan özgürleşme şansınız olursa, bunun için bir çaba gösterirseniz bu kapana kısılmışlık hissinin yanılgı olduğu, sadece şu an yaşadığınız şeyin özgüven eksikliği olduğuyla ilgili de bir mesaj vermiş oldu meleklerimiz. Şimdi şu kartlarımızı şöyle alalım. Bunu da şuraya alalım, bir yer açalım ve Sormak istediğiniz soruyu basit bir cevap alacak şekilde sormak istediğiniz soruyu evet hayır kartlarından cevaplar seçeceğim. Üç tane. Bakalım yay burçları için şu birinci cevap. Üç tanesinden birini seçebilirsiniz. Bu ikinci cevap. Bu da üçüncü cevap. Aklınızdan bir soru tutarak bu üç karttan birini seçip cevap olarak onu alabilirsiniz. Buna niyet edebilirsiniz. Cevap olarak almaya, ipucu almaya, destek almaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. En iyi, en yüce mutluluğunuza idrakinizi açacak cevaplar gelsin diyorum. Ve aralarında ikiz alev bağlantısı olduğunu düşünen yay burçları varsa şu an beraber olabilirsiniz, ayrı olabilirsiniz. Ondan gelecek olan mesajı da dinleyebilirsiniz. Bu herkes için uyumlu değil. Sadece ikiz alev olduğunu hisseden kişiler varsa diye bu mesajları da onlar için açıyorum. Evet, sorunuzu sorduysanız cevap olarak birinci kartın cevabını veriyorum. Hayır dedi. İkinci kartın cevabını veriyorum. Şimdi hareket etmelisin dedi. Üçüncü kartın cevabı daha iyisini hak ediyorsun dedi. Şimdi ikiz alev olduğunu düşünenler için birinci kartın mesajı: benim tarafımdan sevilmek istediğin kadar kendini sev dedi. İkinci kartın cevabı: hep oraya aitmişsin gibi kalbime girdin, duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin dedi. Üçüncü kartın mesajı: iki insanın birbirine ihtiyacı olduğunu anlaması için bazen ayrılmaları gerekiyor dedi. Evet güzel insanlar, sevgili yay burçları için aşk ve ilişkiler alanındaki potansiyellere bakmak için yaptığımız okumanın burada sonuna geldik. Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olsun, katkı olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık hale getirmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.